Sayın veliler, sevgili öğrenciler ve değerli meslektaşlarımız. Bu video ile beş Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü liselere giriş sınavına L G S'ye girecek olan sekizinci sınıf öğrencilerimize bir nebze de olsa yol göstermeyi amaçlamaktayız. Bu sebeple el ele verdik ve buradayız hocam. Özelde Çukurova Rehberlik Araştırma Merkezi sorumluluk bölgesinde, genelde ise tüm Türkiye ve yurt dışından sınava girecek öğrencilerimize yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Alanında yetkin olan öğretmen arkadaşlarımız, siz velilere, öğretmenlere ve başarıya ulaşma konusunda öğrencilerimize sınavda kendi alanları ile ilgili testler hakkında bilgi ve taktik verecekler. Daha başarılı olmanız için mümkün olan katkıyı sunmaya çalışacağız. Sınavın siz öğrencilerimiz için iyi geçmesi düşüncesiyle sayın öğretmenimizle paylaşımlara başlıyoruz. Selçuk Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. Adım Selçuk Songür. İlçemizin Güzide Okullarından Vakıfbank Ortaokulu'nun bir mensubu olmaktan gurur duyarak sekiz yıldır orada çalışmaktayım. Meslek hayatımın otuzuncu yılını sürdürüyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Gönüllü olarak bizi desteklediğiniz, el ele verdiğiniz ve çocuklarımızla, çocuklarımızın geleceğine yönelik başarılarını artırmak amacıyla bir arada olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, değerli hocam, L G S'de İngilizce dersinin katsayısı nedir? Sıralamadaki önemi nedir? Bu konularda bizi bilgilendirebilir misiniz?
Hay hay. L G S'de İngilizce sorularının katsayısı birdir. Böyle olmasına rağmen e, her e, sınavın, her dersin katsayısı kendisine özel olsa da e, İngilizce dersinin katsayısı da bir şekilde sınavın sonucuna, sıralama sınavlarında sınavın sonucuna çok büyük etki edecektir. Yani sıralamada e, yarım puan da olsa, bir puan da olsa, virgüllerle de olsa yarışma sınavı sonuçta sıralama sınavı etkisi çok büyük olacaktır.
Peki hocam, e, geçen yıl L G S İngilizce dersinin zorluk analizini yapar mısınız? Türkiye İngilizce net ortalaması kaçtı?
Ee, geçen yıl bir tık e, Göreceli olarak soruların kolay olduğu söylenebilse de e, İngilizce dersi genel anlamda yabancı dil olması ve bir e, ön yargıyla yaklaşılması sonucunda e, zor gibi gelebilir. E, eğer öğrencilerimiz bunu severek yaparlarsa e, bu zorluğun da üstesinden geleceklerdir diye düşünüyorum. E, dört virgül doksan üç net ortalaması karşımıza çıkmıştır geçen yılki L G S sınavında İngilizcenin.
Yani e, başarının sırrı sevgi midir Sayın Hocam?
Kesinlikle yabancı dilde sevgi, e, ilgi ve sürekli, az da olsa sürekli çalışmaya bak.
Peki hocam, e, teşekkür ediyoruz. Geçen yılki L G S'de hangi üniteler ağırlıklı çıktı genellikle? Bu konuda da düşünceleriniz önemli.
Evet, son yıllarda özellikle bizde on ünite var İngilizce dersinin on ünite, on, on ünite. Bu on üniteden onuncu ünite özellikle son üç yıldır e, soru çıkarmıyor L G S sınavında. Geçtiğimiz yıl e, Friendship birinci üniteden bir soru, Teen Life ikinci üniteden iki soru, e, In the Kitchen üçüncü üniteden iki soru, On the Phone dördüncü üniteden bir, The Internet, The Adventures, e, Science ve Chores ünitelerinden de birer soru olmak üzere on soru sorulmuştur.
on soru çıktı geçen yıl.
Hı hı. Evet, on soru soruluyor zaten e, L G S sınavında yabancı dilden.
Hocam, İngilizce dersine çalışırken kullanabileceğimiz püf noktaları, çocukları başarıya ulaştıracak püf noktaları konusunda bize bilgi verebilir misiniz?
Elbette az önce de söylediğimiz gibi İngilizce'de özellikle ilgi, merak, sevgi çok önemli. Eğer öğrencimiz ilgi duyuyorsa, seviyorsa yabancı dil öğrenmeyi, e, çünkü yabancı dil resim, müzik, beden eğitimi gibi özel merak isteyen, özel ilgi, özel yetenek isteyen bir e, ders. Bu olursa başarılı olacaklardır. Çalışırken de özellikle kelime ezberleme çok önemli. Çünkü e, sekizinci sınıfa gelene kadar dil bilgisiyle ilgili gerekli e, çalışmalar yapılmış, bilgiler verilmiş. Ama e, kelime çalışması sürekli. Ben bunu hep derslerimde de anlatırım. E, çok iyi yemek tarifi öğrenebiliriz. Ama yemeği yapacak malzememiz yoksa o yemek olmuyor maalesef. İngilizce'de böyle. Dil bilgisi kurallarını öğretiriz. Sorun değil. Ama malzeme olan kelime olmayınca kesinlikle ortaya bir dil çıkmıyor.
Yani e, Kelime hazinesi, kelime dağarcığı, e, bir yola giderken sizin için basamakları mı oluşturuyor? Ne kadar çok kelime bilirseniz, dağarcığınız zengin olursa o kadar kat yükseğe gidebilir misiniz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kelime olmadan zaten konuşma olmaz.
Evet.
Kelime ezberlemek. Bunun için de değişik yöntemler uygulayabilir. Öğrenciler farklı bireyler olduğuna göre kendilerine göre yöntemler geliştirebilirler. Kelime kartları, kelime defteri yazacakları, tutacakları oluşturabilirler.
Ee, Peki değerli hocam, yani ezberlenmesi gereken işte şu sınıf düzeylerinde şu kelimeler ya da ezberlenmesi gereken bir kelime listesi var mı?
Kelime listeleri şöyle, on ünitenin ders kitaplarımızda zaten o ünitedeki hedeflenen amaçlar için kullanılacak kelime listeleri verilmekte. Bizler dersin başında zaten kelime çalışması yaptırarak başlıyoruz. Öğrenciler ünite kelimelerine çalışırsa, ana dilde de yeterlilikleri iyi ise İngilizce'de başarılı olmamaları söz konusu değil.
Şimdi e, değerli hocam, e, biraz farklı olacak ama e, şimdi çocuklar yazıyorlar, bazen de telaffuz konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Yani iyi telaffuz etmeyi öğrenebilmeleri için yazılı olarak çalışmak ya da e, nasıl bir öneride bulunabilirsiniz? Güzel telaffuz etmeyi öğrensin çocuklar.
Aslında telaffuz bizim en son konuşma, en son uğraştığımız şeylerden birisi. Çünkü önce dili bir öğrensin, ardından onun orijinal şekliyle uygun e, telaffuzla kullanması çok da sorun olmayacaktır. E, Rusların, Arapların, Çinlilerin kendi ana dillerini hissettirdikleri bir e, şiveleri vardır. E, çok da dert olmuyor. Sonuç olarak onlar da uluslararası düzeyde konuşmalarda hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Ancak ben şunu söyleyebilirim. Biz Türkiye'de öğrendikten sonra şive bakımından, telaffuz bakımından hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ve bunun için de filmler, diziler, orijinal kaynaklardan faydalanılmasında fayda vardır.
Teşekkür ederiz. Yani altyazı, altyazı filmler izlemek işe yarıyor o zaman.
Ya yani ya tabii ki tabii ki yabancı dil öğreniminde temelde bu var zaten.
Evet, evet. Peki e, hocam, Ölçme ve Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nün yayınlandığı, yayınladığı kazanım soruları, e, sınav soruları tarzında mı? Çocuklarımıza e, başarıya götürmede ne kadar etkisi var?
Elbette ki çok büyük faydası olacaktır. Çünkü hazırlayanlar bakanlık yetkilileri, e, sınav sorusunu hazırlayanlar da yine aynı kurumun yetkilileri, e, kazanım değerlendirme soruları, ayrıca örnek soruların çokça detaylı bir şekilde çalışılması gerekmektedir diye düşünüyoruz.
E, bu arada e, gerçekten ben de aynı kanıdayım e, değerli hocam. Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğümüz uzmanca hazırladığı bu soruları çocukların e, kullanımına açıyorlar.
Evet.
E, bugün e, bütün okullarımızda da bu yayınlanıyor, öğrencilerimize ulaştırılıyor.
Hı hı.
E, bu konuda biz Ölçme ve Değerlendirme Genel Müdürlüğümüze ve emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Aslında hepimizin amacı çocuklarımıza, e, onları başarıya ulaştırmak için çaba göstermek, e, öğrenci, öğretmen, veli el ele vererek bir başarıya ulaşmasını sağlamak.
Evet, kesinlikle. Evet.
Projemiz de aslında oradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
E, El ele L G S'ye projesi. Hocam hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ederiz. El ele verip değerli velilerimiz, öğrencilerimiz, meslektaşlarımız el ele verip geleceğimizin teminatı çocuklarımızı başarıya ulaştırmakta kararlıyız.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Başarılar.